Arkadaşlar, bugün sizlere 8 tane para kazanma uygulaması tanıtacağım. İlk uygulamamız Görev Yap Para Kazan. Şu an 3-4 tane görev var. 25 kuruş, 30 kuruş, 40 kuruş, 40 kuruş, 30 kuruş. Devamlı görev ekleniyor. En alt çekim 5 lira. Bundan daha önce para çektim. Ama sistem güncellemesi olduğu için her şey sıfırlandı. O yüzden çektiğim paralar gözükmüyor. Bir iki kere çektim bundan para. En alt çekim 5 lira. İkinci uygulama dijital görev. Şu an güncelleme olduğu için görev yok. Ama sık sık görev ekleniyor. Bu siteden 3 kere para çektim. 6 lira, 5 lira ve 6 lira çektim. Güvenilir. Hepsi ödeme yapıyor. Her gün görev ekleniyor. Üçüncü sitemiz İyi Para. Buna daha yeni üye oldum ama bu da güvenilir. Araştırdım bayağı. Şu an güncel görev yok çünkü hepsini yaptım. Zaten çoğu onaylandı. Buna da devamlı geliyor görev. En alt çekim 5 lira burada da. Dördüncü uygulama Görevlendin. Buna da şu an görev var bir sürü. 30 kuruş, 20 kuruş, 5 kuruş, 20 kuruş, 30 kuruş, 40 kuruş, göreve göre değişiyor. Bu da güvenilir, araştırdım. Bunda da 5 lira en alt çekim. Beşinci uygulamamız Yorum At Para Kazan. Buna da daha yeni üye oldum. Şu an 3 liram var. En alt çekim 5 lira. Bunu da araştırdım, güvenilir. Şu anda bir sürü görev var. 25 kuruş, 25 kuruş, 25 kuruş, 15 kuruş, 20 kuruş. Diğer uygulamamız Gelirhane. Bunu da yeni üye oldum. Bu da güvenilir. Araştırdım hepsini. Görevler var zaten şu an. 30 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş, 20 kuruş, 2 lira. Bunda da en alt çekim 10 lira. Ben bir tane görev yaptım. Şu an bir kuruş görev yaptım. Diğer uygulamamız Görevdeyim. Buna da daha iyi üye oldum. Bunda da bayağı bir görev var şu an. 10 kuruş, 20 kuruş, 40 kuruş, 1 lira, 5 kuruş, 5 kuruş, 5 kuruş, 1 lira. Yani bir sürü görev var bunda da. 5 kuruş, 40 kuruş, 1 lira, 40 kuruş. Görevlere göre değişiyor. 40 kuruş.
Bunda da en alt çekim 5 lira veyahut da 10 lira olması gerekiyor. Yeni üye olduğum için tam bilmiyorum. Diğer uygulamamız Mofmo. Buna da yeni üye oldum ama bu da güvenilir. Şu an zaten 5,5 lira bakiyem var. Güncel görev de var. 40 kuruş, 30 kuruş, 5 lira. Bunda en alt çekim 15 lira ama bu da güvenilir. Kullanabilirsiniz hepsini. 8 tane uygulamamız var. 8'ini de üye olup 8'ini kullanırsanız aylık rahat 100-150 lira geliriniz olur oturduğunuz yerden. Açıklamaya referansımı katacağım. Referansımla üye olanlar her görevden çok az bir miktar ekstra yüksek para alacak. Üye olursanız çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar.